Sezen Aksu'nun şarkısında Hazreti Adem ve Hazreti Havva'ya yönelik ifadeleri büyük tepki çekmişti. Diyanet'ten söz konusu şarkı sözlerine ders gibi açıklama geldi. Tepki çeken şarkı sözleri, bilmişiz bir alamete, gidiyoruz kıyamete sözleriyle başlayan şarkı, selam söyleyin o cahil Havva ile Adem'e diye devam ediyor. Sezen Aksu'nun Adem Olan Anlar adlı başka bir şarkısında ise ben seni de sevmedim Adem, doğruyu duymak istiyorsun madem, alt tarafı bir elma yedik beraber, zehiri zıkkım oldu bize bal badem ifadeleri yer alıyor. Diyanet'ten yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Son zamanlarda İslam'ın kutlu elçileri Hazreti Adem ve Hazreti İsa peygamberlerimize insanlığın ortak değeri Hazreti Havva ve İffet abidesi Hazreti Meryem annelerimize yönelik gelişigüzel tartışmaların ve polemiklerin yapıldığına şahit olmaktayız. Öncelikle bilinmelidir ki Hazreti Adem aleyhisselam ilk insan olmasının yanında aynı zamanda ilk peygamberdir. Bu yönüyle vahye muhatap olmuş, akıl, şuur, irade gibi hususiyetleri ve eşya hakkındaki ilmiyle meleklere üstün kılınmış mükerrem bir şahsiyettir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de halife olarak nitelenen Hazreti Adem ve onun eşi Hazreti Havva bütün insanlığın müşterek değeri ve muazzez atalarıdır. Aynı şekilde Yüce Allah, Allah katında İsa'nın yaratılmasındaki durum, Adem'in durumu gibidir buyurarak Hazreti İsa'nın yaratılışındaki ilahi kudrete ve onun mucizevi doğumuna açıkça vurgu yapmıştır. Tevhid inancının örnek şahsiyetleri olarak Hazreti İsa ve onun mutahhar annesi Hazreti Meryem, Allah'ın ezeli hitabına mazhar olan seçkin insanlardır. Yüce Allah hem Hazreti İsa'nın hem de onun mübarek annesi Hazreti Meryem'in asaletinden ve saygınlığından Kur'an-ı Kerim'de defaatle bahsetmiştir. Nitekim Hazreti Meryem insanlık için iman, haya ve iffet timsali bir şahsiyet olarak tanıtılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah'ın övgüsüne mazhar olmuş bu müstesna şahsiyetler, tarih boyunca bütün Müslümanlar tarafından da büyük bir saygı, hürmet ve muhabbet anılmıştır. Dolayısıyla maksadı, niyeti ve bağlamı ne olursa olsun İslam'ın seçkin, önder ve örnek şahsiyetlerine dair söylenen her cümlede, yapılan her açıklama ve yaklaşımlarda son derece hassas ve dikkatli olunması gerekmektedir. Dini şahsiyet, sembol ve değerlerle ilgili özensiz tutum ve davranışlarda bulunulması en hafif tabirle saygısızlıktır. Bu hususta asgari bir insani erdem olarak herkesin daha duyarlı olması ve hassasiyet göstermesi elzemdir. Bu itibarla hem yüce dinimizin ilkeleri ve örnek şahsiyetleri hakkında konuşurken hem de söz konusu değerleri savunurken saygılı, özenli ve ilkeli olmak herkesin içselleştirmesi gereken en temel insani ve ahlaki tavırdır.